Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın. Bugün bıçakla size saldırmak için değil, bu bıçak bu kutular için.
Neler yapıyorsun sen benim takipçilerime?
Evet, böyle Nusret ne yapıyordu bıçak? Bugün çok heyecanlı bir kargo açılım karşınızdayım. Bu kargo, bunu ikinci siparişim bu. Çünkü gerçekten sipariş verdim.
İlki gelmedi mi aşkım?
O da yola çıktı. Bugün teslim edecek mi? İptal ettim. Onu geri göndersinler. Yani biraz o daha bol bol malzemeli yani. Daha çok fazla. Bir tane batarya ekstra vardır orada. Hafıza kartı vardır ama
Ama Nuri sinir krizi de geçirttirdi. O yani <laughs> o yüzden iptal ettik.
şu an böyle uyanıp uyanmaz bunu yapıyorum yani şu an. Sadece Ali'min yumurtasını yaptım. Yani heyecanla duramıyorum. Birinin telefonu çalıyor.
Ben de anlamadım ya ben.
Arkadaşlar açalım bakalım. Sürpriz söylemeyeceğim. Ama belki biriler hatırlayabilir başka önceki videolarımızdan. Bismillah. İlk defa böyle bir ürün alıyoruz. Alıyorum. Yani iki kıta bir aile olarak daha önce böyle bir şey almadım.
Olsun, gimbal aldık.
Böyle bir şey yemedim.
Gimbal aldık arkadaşlar, bir de gimbal.
Bu ama
Amerika'ya geldikten sonra bütün teknoloji malzemeleri nasıl olsa burada fiyatı uygun diye alıyoruz. Ama arkadaşlar bu pahalıydı. Bu gerçekten pahalıydı. Bunu sizler için yaptık. Tabi biraz da bizler için. Hatıra kalsın çocuklarla diye.
nasıl da paketlemişler, bakın bakın. Hiç böyle paket gördün mü? Havalı şişme şeyler var. Hazır mısınız? Hemen açıyorum. Açıyorum. Tara. Aa! Havuç koymuşlar. Amerika drone aldım. Son model drone havuç koymuş. Amazon. Amazon havuç koymuş. <laughs>
Anneciğim bizi dolandırdılar mı?
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Yok canım, şaka değildi.
O video var ya, hiçbir her zaman bir kargo bir şey ürün açarken o çocuk geliyor arkadaşlar. Tablet reis var ya. Uuu.
Bu ne lan?
Arkadaşlar.
Kuş gibi bir şey, küçücük.
Evet, küçücük. Ama bunu efsane işler yapıyor.
Beklentimi karşılamadı görüntüsü.
Yo, zaten küçük olsun ki uçurmak için lisans misans falan bir şey yok. Buna lisans gerek yok arkadaşlar. Bu DJI Mini Pro bu. DJI 3 Mini Pro. Şu an her sosyal medya fenomenler herkesin aldığın gimbal. Yani bu gimbal küçük, lisans gerek yok uçurmak için ve bunun uçuşu 4K 60 frame per second çekiyor. Yani bunu tam bir canavar. Küçük ama bir canavar. Şöyle yapıyoruz.
Ya zaten pahalıydı arkadaşlar ya. Türkiye'de ne kadardır acaba? Biz bunu bayağı pahalıya aldık.
Evet, çok pahalıydı. Burada bile pahalıydı yani. Burada bunu 900 dolar aldık yani.
Bize bile pahalı geldi buradayken yani.
Neredeyse 1000 dolar. Hı?
Ne oluyor baba?
Ne oluyor? Bir şey olmuyor.
Kamerada tamir edeceğim.
Ha dur. Hayır bekle, tamir etme.
Ya ben de bir şey.
Bozulmadı Ali.
Ya ben
Bozulmadı anneciğim.
Bozulmadı.
ya tamir edeceğim.
Bak tehlikeli, bunu seni keser.
Biraz bekler misin? Sana bir şey söyleyeceğiz şimdi. Bak bana bak.
Keser seni, tamam mı?
Bana bak, bu çok anneciğim, buna dokunmak tehlikeli. Bu narin bir kamera. O yüzden buna dokunmak biraz tehlikeli. Baban onu biraz incelesin. Sonra beraber babanla uçurursunuz, okey?
Tamam mı? Dışarı çıkarız.
O benim.
Ah, Ali Efendi sakın ama yere atma.
Sakın yere atma, tamam mı anneciğim? Sana güveniyorum bebeğim.
Bizimkiler her şeyi atıyor yerlere. Burada vida var arkadaşlar çünkü bu propellerler, pervaneler arada değiştirebiliyoruz. Batarya var mı şu an? Çok hafif aşkım. Hiç hissedilmiyor. Alim getir. Getir baba, getir baba.
Getir bakayım, baban bir kontrol etsin hadi anneciğim.
Allah Allah.
Diğerinde ne var aşkım? Halim, he. Tamam, kutuyla oyna anneciğim. İçinde bir şey kaldıysa getirirsin babana.
Şimdi drone açık şu an.
Uçur bakayım evde.
Şuradan bunlar buradan çıkaracağız.
Aa, neye bakıyorsun? Kafasını hareket ettiriyor. Böcek gibi bir şey.
Baba o da bazı.
Tamam, onunla tamir edeceğiz.
O da mazlum babası, o da mazlum değil mi anne?
Onlar klima yapacağız. Temizleyeceğiz.
Ama şu kontrolü şu an DJI... Hayır dur babacığım dur. Sen git Cocomelon izlesene be.
Ya ben de
Hayır hayır hayır. Tamam onu götür.
Onu al. <laughs>
DJI normalde dronelarla böyle telefon ya da tablet takıyor çekiyorsun ya, artık DJI geçti onu. Direkt hazır kamera ekranla kumandası var. Vallahi arkadaşlar işte gimbal'ımızın kontrolü bu. Ama şunu kapatmam lazım şimdilik. Ve dışarıda uçurmam lazım. Evinin içinde. Bunu evin içinde de uçurabilir. Ama yeni pilot olmanın bir riskleri falan ve çocuklar da var burada. Onu girmek istemiyorum. Bakalım başka ekstralar neler gönderdiler. Çünkü biz Evet, drone buraya gelecek galiba. Evet. Biz zaten birazdan parka çıkarız zaten. Hava da güneşli. Evet. İki tane batarya, üç tane toplam bataryam olacak. Yeterli ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sınava gidiyoruz. Artık bu sınavı ehliyetinin serüveni başlasın diyoruz. Öndeki arabayı tanıdınız mı? <laughs> Bak nasıl da hızlı kullanıyor. Öndeki araba Fatma arkadaşlar. Onun mazotu alacağız. O yüzden iki arabayla gidiyoruz. Bebek koltuklar da burada. Bundan da ehliyette beraber gitmemiz gerekiyor. Çünkü ilk kaydını yapacağız. Anlatacağım. Social Security numarası falan olmadığını, adres bilgi falan. Ve eşim İngilizce bilmediğinden dolayı ona bir şeyler falan, ya tabii ki sınava onun yerine gireceğim <laughs> diyemez yok da başka dil, Türkçe dil falan var mı? Burada yok biliyoruz ama Kentucky'de gidip orada Türkçe dilinden alıp buraya getirsen devam edebilir mi? Çünkü önce yazılı elektronik var Türkiye'de deniyor. Ondan sonra direksiyon var. Burada da aynı yani. Şimdi knowledge teste gidiyoruz. Kaydını yapsın. Ondan sonra girecek. Bedava zaten. <laughs> Ya şimdi bedava deyince biraz kötü. Ya ücretsiz knowledge testi. Ücretsiz olduğundan dolayı çalışmadan öylesine gireceğiz. Levhalar bakarak seçeceğiz. Bakalım. Bir tek oturum ya da ilk oturumda Fatma geçiyormuş. Ben bile geçememiştim. İkinci oturumda geçtim. Ama bilemeyiz yani. Benim hanım zeki, zeki kadındır. Şimdi burada da benim işim vardı sol tarafta. Ama önce Fatma'nın işi halledeyim. Çünkü onu 30-40 dakika kadar sınava alacak. O sınava girdiğinde çocuklarla zaten onun araba orada kalacak. Çocuklarla buraya gelip şu işimi burada halledeyim. Sonra parka gideriz. Ama 30 dakika kadar bak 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 turuncudan bile geçiyor. Biz duralım. Biliyor zaten ileride yani. İleride sağda. <laughs> Arıyor. Ay,
Kocacığım nerede kaldın?
ışıkta kaldım. Geldim arkandayım kırmızı arabanın. Devam et, devam et. Biliyorsun zaten DMV'nin önüne git park et.
Neresi?
DMV var ya, dün gittik ya, ilerle yani. Devam et.
Kütüphanenin orası değil, değil mi? Kütüphanenin ilerisi.
Aynen yan yana, kütüphanenin yan yana. Kütüphanenin önüne park et.
Tamam o zaman, sorun yok. Ya ben de öyle hatırlıyorum da.
Tamam.
Yanlış tamam, hadi görüşürüz.
Aynen öyle öyle. Tamam, görüşürüz canım.
Bebeğim kapat kapat.
Evet arkadaşlar, geldik.
Hemen göstereyim sana.
Hadi Fatoş Hanım, bu sınavı ver çık. Tek seferlikte.
Hemen tek seferde tak tak geçiyor.
<laughs> Haydi bakalım.
İnanıyor musun?
Halim neredesin? Gel baba. Evet çocuklar, hadi baba yapın. Ah, Halim korkuttu size. Ah, korktum. Arkadaşlar şimdi Fatma başladı sınavı. <laughs> Halim sessiz. Başladı. Biz içeride bıraktı onu. Çocuklar biraz şurada, şu tarafta ileride bir yerde park var. Sims Park. Oraya gideceğiz. Bazen de diyorum uzaklara mı gitmesem, çünkü belki erken bitebilir. Tekrar gelip inşallah biz şu an umudumuzu geçecek ve geçtikten sonra fotoğrafını çekip geçici kimliği şey vereceklerini düşünüyoruz. Olmazsa geri gelip Ohio ID'si, Ohio State ID'si başvuracağız. Kesiyorsun. Bu hile değil mi şimdi?
Bu bir hileyse.
Arkadaşlar Fatma ile yarışacağız. Araba ile yarışarak en erken eve giden kim olacak?
Alim diyor ya. Baba hadi geç geç, run run.
<laughs> Evet Alim. Alim sen buradan durup beklerken birileri geçerken yok.
Yavaş sanki, hızlı.
Git diyor.
Aşkım arka pencereyi açsana, çocukların rüzgar gülleri şey yapsın, uçuşsun.
Hayatım klima çalışıyor burada. Ha açtım. Ha böyle gidince resmen kapatayım o zaman buraya. Ben iki hepsi açtım.
Ben kaldım böyle. Ben kaldım.
Nereye geldin? Sen de senin araba pencere açıktır. Niye açık?
Evet açık.
Abla.
Aba!
Görüyorum ben.
Benim oğlum arabalar gördü. Görüyor musunuz? Araba!
Beni korktum gidiyor.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Fatuşları eve bıraktım. Vallahi gerçekten Amerika'da var ya bir ayrıca sıcaklığı var. Saat şu an 8:17 ama aşırı sıcak dışarıda daha. Ha, güneş de batmak üzere yani. Yani bak şimdi hissediyorsun güneş bana vuruyor yani. Güneş artık böyle. Ama acayip sıcak. Klima açayım bari. Şimdi çok kısa bir izin günlerim var. Ve bu günlerde çok şey halletmeye çalışıyorum. İçinde de tatilimi sıkıştırdık zaten.
Şimdi bugün Fatma sınavımızı geçemedik. Zaten görmüşsünüz <laughs> günün içinde. Sorun yok. Zaten biz de çok böyle çalışmadan, yani emek olmadan bir şey yok değil mi? Ekmek yok değil mi? Emek olmadan ekmek yok. Çok geçeceğimiz de şeyimiz yoktur. Sadece kaydını yapması istiyoruz. Ohio kimliği alması istiyoruz ki banka hesabı açabilir, bir şeyler satın alabilir. Hatta vergi de ödenebilir. Gibi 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 gibi. Türkiye'de kimliğini neyle yapıyorsa onunla da o yapabilir. Şu an sadece pasaportlar var. Çocuklar için onlar gerek yok. Ama Fatma ehliyet alması gerekir. Bir o da 2-3 ay falan kaldı. 3. aydayız. 6 ay sadece Türk ehliyeti kullanabilir. O bitmeden bu işi çözmesi gerek. Arkadaşlar ben drone aldık. Biraz videolarımızı bir seviye atlayalım diyoruz. Size bir seviyeye götüreceğiz. Böyle havadan, kenardan, havadan işte. Havadan, suyundan. <laughs> O drone'u uçabilmem için kaydını yapılması lazım ve sertifika alınması lazım. Ve o sertifika drone'un her kullandığı an yanında bulunması gerek. Türkiye'de de aynısı geçerli diye düşünüyorum. Ofis depo muydu ya burada? O sertifikanın çıktısını almam lazım. Arkadaki Miami Park'a gideceğim. Orası daha arazi daha geniş. Oradan bir iki üç tane denemeler, test uçuşlar falan başlayacağım. Çocuklar eve bıraktım. Çünkü gerçekten çocuklarla bu iş olmaz. Kaldırıyorsun drone'u, alim geliyor, aydın geliyor, odun kopuyor ya. Ben öğreneyim ki onlar... Şimdi önce bir çıktığımızı alalım, sertifikamızı alalım, sonra çıkalım. Çünkü sertifika almadan oradan uçursa Allah korusun bir şey olursa sıkıntı olur. Arkadaşlar bu saate çıktı, hiçbir yerde alamayacağım. Amerika'nın da yanı işte. Saat 8'den sonra hiçbir şey bulamazsın. Bulamayacağım. Zaten telefonumda var. Yani mailini, PDF'sini. Bir şey olursa öyle gösteririm. Ben şimdi Miami'ye gideyim ben. Çünkü karanlık 9'da karanlık olacak. Yani 40 dakikam var. Başladı zaten. Hadi bismillah. Miami'de görüşürüz arkadaşlar. Hızlı gideceğim. Evet arkadaşlar, geldim şimdi Miami Park'ta. Burada çok geniş alan. Ağaçlar zaten de kısa ve kenarlarda. Çünkü burada Miami Spor Kulübü var burada. Çok antrenör burada, sahaları görebiliyorsunuz. Arada biz de burada geliyoruz zaten. Şimdi çantama burada her şeyimi, bir de olmaz olmaz çayımı da getirdim. Şimdi drone'umuzu kuralım. Bu drone'u ilk defa aldık. İlk defa drone'u uçuracağım ben de. O yüzden bu deneyimler hep birlikte yaşayacağız. Sevgili arkadaşlar, drone'umuzun kumandası bu. Şuradan Kumandanın uçlar kontrol etmek için şeyler var burada. Kollar var. Onlar çıkartıp bağlamamız gerekiyor. Hala her şeyi alınca bize çanta gönderiyorlar. Çantalar çok. Şöyle batarya setimiz var. Evet. Canavar. Küçük canavarımız da kendisi burada. Hadi bismillah. Kaldırdık drone'umuzu. Zaten şu an benim ortasında görüyorsunuz. Şuradan hemen böyle Master Quick Shot'lar vardı. Evet, hangisiydi bu? Burada Quick Shot, bu hazır çekimler bunlar. Hemen bu videoda koyacağım burada. İlk hazır çekim yaptım. En bayıldığım bu. Bu bitti. Yani burada şimdi return'ın drone geri geliyor. Aa, drone'um geri geliyor. Şimdi quick shot, ben bunlar videoda izledim. İlk defa drone kullanıyorum ama baya baya basit yani. Şimdi bir tanesini çektik. Astro yaptık. Şimdi circle var, tamam mı arkadaşlar? Ama bunlar tabii ki daha güzel olması için ne kadar uzağa gitsin, hangi açıdan kamera sana baksın. Bunlar ayarlayıp ondan sonra çektiğinde daha güzel olur. Şimdi kamera benim etrafıma dolanacak şimdi. Arkadaş ne oluyor? Video çekmiyordu. Ben bunlar ama çekmiştir ya. Şimdi arkadaşlar buradayım. Drone şimdi şöyle de size de göstereyim. Drone hemen orada. Ama kendimi görmüyorum. Şöyle yapacağım. Evet. Ve birazcık daha indireyim. Kendime doğru. Geri gitsin. Aşağı insin. Bana doğru gelsin. Allah arkadaş bu ne ya? Efsane bir şey. Ve hemen uyarılar geliyor. Yere çok yakın getirdiğim için biraz daha göndereyim. Sonra şu gözü yok. Zoom değil. Şimdi burada pro, evet. Otomatik şey var burada. EV biraz parlak yapayım. Evet. Evet arkadaşlar, nasıl görüyorsunuz? Şimdi buradan ses mikrofondan kaydettiğim için ne kadar drone'un sesi geldiğini bilmiyorum. Aslında drone'u biraz daha da geriye alabilirim. Yok, onu aldım.
Evet, böyle geriye alabilirim. Ve önündeki kamera bizim bu küçük gimbal'in de aynısı benziyor. Dolayısıyla hareket ederken hiç böyle sarsmıyor. Uçarken o kendini böyle bir şeyler yapıyor olabilir ama dümdüz gidiyor yani. Yani kamera böyle yapsa da görüntüyü dümdüz. Hadi bir Miami Park'a bir gezelim mi biraz? Dönelim böyle. Birazcık yukarı çıkalım. Bak şöyle döndürüyor. Şimdi burası kaça çekiyorum? 30p. 30p ne kadar kalite şey olur. Şimdi şurayı durdurayım. Şeyden çekelim. 64K 60. Evet. Çekim başlasın. Evet. Şimdi yukarı çıkıp direkt yere doğru bakabilirim. Ama yere doğru bakmak istemiyorum. Bak 360. Çok hızlı gidiyor ama. Ha, böyle yavaş yavaş basmam gerekiyormuş. Biraz daha yukarı çıkalım. Aa, burası bizim evler değil mi be? Biraz kameraya yere doğru baktırayım. Yere doğru, yere doğru böyle. Ve birazcık daha yukarı çıkartalım. Ve sonra dönmeye devam edelim. Yavaş yavaş. Tabii ki ben bunu yavaş şey yapabilirim. Evet. Başka bir şey vardır ya. Burada ne yapacaktım? Şimdi 11 dakika. Şimdi ayarlar biraz oynayacağım arkadaşlar. Drone'u aşağı getirelim. Ama beni bu. Hangi taraftaydım? Şuralardayım. Hadi aşağı inelim. Ben buradan sizi bu görüntüden konuşayım. Kamera benim arkasında ses yapıp dursun. Eğer bunu ilgilenen arkadaşlar varsa bu DJI Mini Pro 3, DJI Mini 3 Pro daha doğrusu. Bunu dikey çekim var, yatay çekim var, 4K 60 frame per second çekim var. Gerçekten dronlar arasında bu küçük ve çok, ben drone'ya indirmiyorum.
Bak şimdi kapatacağım ya, return to home diyeceğim. Şimdi bakın. Buradan kaldırdım ya. Buraya gel, buradan inecek. Çantanın üzerine inecek. Geldi. Bak bak bak. Ya arkadaşlar ya, bu harika bir şey ya. Tam inmedi, düştü. Çünkü çantanın üzerinde inmedi. <laughs> Yere indi. Tam <laughs> isabetli. Şimdi arkadaşlar drone'umu hemen tepemde. Arabamı kendime takip ettireceğim. Bir dakika. Gidiyorum şimdi. Arabanın içindeyim. Drone'u beni takip etmesini ayarladım. Evet, ediyor galiba. Şöyle ağaçların olduğu yere gitmek istemiyorum. Şöyle gidelim. Nasıl ama? Gayet başarılı takip ediyor. Eğer araba sürerken takibi, araba 22 mile giderken takip edebilir. Daha hızlı olmaz. O da kaç? 35 kilometre. Kamera takayım. Takibi gayet başarılı gibi geldi bana arkadaşlar. Biraz daha 20'ye yakın gideyim. Yetişecek mi beni? 20'ye mi? Allah geliyor. İşte arkadaşlar size böyle videolar geliyor. Gerçekten gayet başarılı takip ediyor. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Kumanda burada, arabamı sürüyorum yani. Görmüyorsunuz, ön tarafa çekiyorum. Şu an kumandamı burada. Şuraya koydum. Araba beni takip ediyor. Şuradan da döneceğiz. Ama tabii ki buraya bakmam <laughs> lazım.
İlla ki beni gittiğin yola girmene gerek yok ama eğer beni o çerçevenin içinde, ortanın içinde tutabiliyorsa, görebiliyorsa, fark ettiyse illa ki benim arkamda gelmiyor. Şimdi 20 mile yakına gidiyorum. Çok iyi ya. Vallahi bayıldım bu kameraya. Ve çok hafif, çok küçük bir şey. Şöyle pile bakayım. Pili değiştirdim zaten. 29 dakika sürüşüm var. Bu pil, yeni taktığım piliyle. Gayet başarılı gidiyor. Durdum. O da duracak. Stop sign var burada çünkü. Bak kamera orada durdu. Dönüyorum. Arkadaşlar <laughs> teknolojiye bakın ya. Drone'u kurmuşsun. Arkandaki araba sürüyorsun, o seni takip ederek çekiyor. Evi de şurada önünde yaptım. Pili orada duruyor. Evet. Harika bir şey ya. <laughs> Evet. Şimdi beni takip ediyor. Peki koşacağım. Koşuyorum. Koşuyorum. O da <laughs> <laughs> koşarak takip ediyor. <laughs> Evet. Harika bir şey ya. Böyle takip ediyor beni. Videomuz bu kadar. Yani biz çok da teknoloji değil de bir kanalımız teknoloji diye başladı, başka yollara gitti ama belki kim bilir tekrar teknoloji videolar dönebiliriz. Drone'umuz bu kadar, öğrenmeye çalışacağız. Güzelce öğrenirse iyi bir drone pilot olursak size manzaralı çok güzel videolar çekmeye geliyor. Kanalımızı beğendiyseniz beğen butonu basıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.